Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir soru yazıyoruz. Bu soruda, e, yine böyle bir etrafıma baktım. Hani günlük hayatta en çok rastladığımız şeylerden, e, gördüğümüz konulara göre de böyle düşündüm. Zaten yeni nesil soru yazan bir insanın da günlük hayatta karşılaştığı her şeye matematikçi gözüyle bakması gerekiyor. Şimdi böyle baktığım zaman, e, belki sizleri şu konuda aydınlatabilirim. Mutlaka sizin de daha önce dikkatinizi çekmiştir, belki rastlamışsınızdır bir yerlerde. A dört kağıdının boyutlarıyla alakalı birçok böyle hani soru üretiliyor. Biz de bu konuda çalışalım. Size önce birazcık bilgi vereyim ve bu bilgiyi biz yeni nesil sorumuzu yazarken başlangıçta da karşı tarafa verebiliriz. Şimdi A dört kağıtları neye göre tasarlanmış arkadaşlar? Ee, şimdi bir bakayım hani ne türden soru yapsak diye. Ee, evet, önce üslü sayılarla alakalı bir şey yapmaya çalışıyorsam eğer şöyle anlatayım ben size. İlk başta A sıfır boyutu var. Bunlar hep A formatında olan kağıtlar. A sıfır kağıdın, e, alanı, yüzey alanı, bir dikdörtgen şeklinde biliyorsunuz kağıt. Yüzey alanı bir metrekare arkadaşlar. Sonra ne yapılıyor? A, A sıfır kağıdı şöyle yapalım. Uzun kenarın tam ortasından ikiye bölünüyor. Bu A sıfırdı ilk başta. Ne oldu? Bu A bir A bir oldu. Sonra bu A birin de tekrardan yarıya bölünmesiyle, uzun kenarından yarıya bölünmesiyle A iki oluşuyor. A iki, A iki. Sonra A iki de tekrar bölünüyor. A üçler oluşuyor. Sonra A üç de bölünüyor ve A dört oluşuyor. Ve biz günlük hayatta neyi kullanıyoruz? En çok A dört kağıdı kullanıyoruz. Daha da küçültürsek A beş, A altı diye devam ediyor. Ee, yanlış bilmiyorsam A ona kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi A sıfırdan aldık, A dörde kadar götürdük. Ne yapıyoruz? Sürekli olarak ikiye bölüyoruz. Doğru mu? Sürekli olarak ikiye bölüyoruz. Ha. Sürekli olarak ikiye bölüyoruz. Kaç defa ikiye böldüğümüzle alakalı bir soru buradan yazabiliriz gibi geliyor. Ben A dört kağıdının boyutlarıyla alakalı, e, bir şey vardı. Çok tatlı bir video vardı. O videonun linkini de aşağı bırakacağım. Onu da mutlaka izleyin bu soruyu çalışırken. Şimdi neyi gördük biz? A sıfır kağıdını ikiye böldüm, tekrar ikiye böldüm, tekrar ikiye böldüm, tekrar ikiye böldüm. Şimdi sorumuzun konusu, e, kağıt formatları. Kağıt formatları neye göre belirlenir? Bu konuda biraz karşı tarafa bilgi vermemiz lazım. Alanı bir metrekare olan dikdörtgen biçimindeki A sıfır kağıdın önce yarıya, sonra tekrar yarıya, sonra tekrar yarıya bölünmesiyle elde edilen kağıdı biz A dört diyoruz.
Sonra ne yapmamız lazım? Her zaman verdiğimiz bilgiyi bir tık geliştireceğiz. Geliştirilmiş haliyle de karşı taraftan bir şey isteyeceğiz. Diyelim ki A sıfır kağıdını böyle belirledik. Kim olsun? Bir isim olsun. Yine sorumuza bir özne lazım değil mi? Öznemiz ne olsun? İsim, isim bulalım. Deniz olsun. Deniz. Bu bilgiyi verdik önce, tamam mı? Dedik ki A dört kağıdı bu şekilde oluşturuluyor falan diye söyledik. Başlangıç sadece bir verdiğimiz sayısal bilgi bu kadar. Başlangıçta A sıfır, yani, e, alanı bir metrekare olan dikdörtgen biçimindeki kağıtla başlıyoruz bölmeye diye. Sonra diyoruz ki Deniz diyelim ki D formatında kağıtlar üretmek istedi. Bunu duydu ve dedi ki D formatında, hani kendi isminin baş harfiyle başlasın, e, kağıtlar üretmeyi hayal etti diyelim, tasarladı diyelim. Tasarladı. Ee, ve bu formata göre D sıfırın, D sıfır kağıdının alanını şöyle diyelim, tasarladı. D sıfır kağıdının alanı iki metrekare olmak üzere aynı biçimde düzenlediği kağıtlarda D dördün alanı kaç santimetre kare olur gibi bir soru oluşturdu. Mümkün müdür arkadaşlar? Mümkündür. Çözümü nasıl yapılır? Üslü sayılarla yapılır. Kaç defa ikiye böldüysem o kadar defa çarpmam gerekecek mi? Bir düşünün bakayım. Şimdi bölüyorum. Kaça böleceğimi hesaplamak için ne yaptım burada mesela? A sıfırı önce ikiye böldüm mü? Böldüm. Tekrar ikiye böldüm. Bakın bölü ikiye böldüm A biri bulmak için. Tekrar ikiye böldüm. A ikiyi bulmak için, değil mi? Ee, sonra ne yapıyorum? Tekrar ikiye bölüyorum. A üçü bulmak için. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. Aslında ben ne yaptım? A sıfırı on altıya böldüm. iki üzeri dörde böldüm. A sıfır bölü on altı. Yani karşı taraftan bunu yapabilmesini istiyoruz. Bu kez ne olacak? D dördü, pardon D sıfırı bölecek. D sıfırı yine ikiye, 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 ikiye. Karşı tarafın bunu hesaplamasını istiyoruz. iki, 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 iki. Yani on altıya bölecek. iki bölü on altıyı hesaplamasını istiyoruz aslında. Burada şuna karar vermeliyiz. Biz şıklarımızı, e, ikinin negatif kuvvetleri şeklinde yazabilir miyiz? Yazabiliriz ve şık da olur, güzel de olur. Bence bu şekilde yapabiliriz. ikinin negatif kuvvetleri biçiminde yapabiliriz. E, bu şekilde düzgün bir biçimde yazılmış olan soruyu yine sizlerden yorumlara eklemenizi bekliyorum.